Herkese selamlar. Bu videomuzun konusu Thodex. Thodex hakkında yeni gelen gelişmelere bakacağız. Bizim nasıl Thodex'ten paramızı bir gün öncesinden çektiğimizi ve bu olayı öngördüğümüzden bahsedeceğiz. Öyleyse hadi videomuza geçelim.
Öncelikle Thodex ile ilgili haberlere geçmeden önce bizim Thodex'te neler yaşadığımızı ve bu olayı nasıl anladığımızı, nasıl bu olayı öngördüğümüzü sizlerle paylaşacağız. Ve söylemek istiyorum ki bu olay yaşanmadan sadece bir gün önce bunu yaptık ve biz, e, paramızı çekerken de, yani başka bir borsaya aktarırken de sitede hafif çatırtılar olduğunu da fark etmiştik. Öncelikle bizim çok uzun zamanlardan beri anladığımız bir olay vardı. Kesintiler çok fazlaydı. Yani sizden beş lira kesmiş gibi gözükse de, ki beş lira gerçekten yine yüksek bir miktar bu iş için. Yani atıyorum Bitcoin'i T L'ye çevirdiğiniz zaman sizden beş lira kesiyor gibi gösteriyordu. Fakat bu para beş lira çok ucuz bile kalıyor. Çünkü asıl B T C miktarınıza baktığınızda daha fazlasını sizden kesiyordu. Birinci anladığımız olay buydu. İkinci anladığımız olay ise, bunu da yaklaşık bir ve iki ay öncesinden fark ettik. Belki biraz daha fazla da olabilir. Fiyatlar hep daha düşüktü. E, yani şöyle bir örnek vereyim. Mesela ben baktığım zaman burada, e, isim vereceğim, borsa ismi vereceğim. B T C Türk'te atıyorum Bitcoin dört yüz on yedi bin T L. Thodex'e dört yüz on beş bin T L falandı. Hep arada iki bin T L'lik bir fark vardı. Fakat son zamanlarda bu fark gittikçe açıldı. Yani şöyle bir örnek vereyim. Atıyorum Bitcoin dört yüz elli bin T L, Thodex'te Bitcoin dört yüz yirmi bin T L. Arada otuz bin T L'lik bir fark var ve bu fark cidden çok büyük bir rakam. Ve aslında üçüncü bir özellik de vardı da bu çok, e, belli eden bir özellik değil. E, biliyorsunuz ki Thodex global bir borsa olarak geçiyordu ama eski zamanlarda biz kayıt yaptırdığımız zaman da Arda da buna onay verecektir. E, Arda kayıt yaptırdığında, onda Yunanistan telefon numarası var. Kayıtta bir sorun oluyordu. Thodex bu numarayı kabul etmiyordu. E, yani bu çok küçük bir şüphe uyandırıyor. Fakat geriye dönük baktığımız zaman da bu da bizim için küçük bir belirti. Ve gelelim, e, borsa kapanmadan, yani bu olaylar olmadan bir gün öncesine. Biz bir gün öncesinde gerçekten baktığımızda, e, çok küçük de olsa, hatta yani küçük de diyemem, olayı az çok anlamıştık. Çünkü bu site gerçekten çok ilginçti. Yani olduğu gibi işlemiyordu. E, şöyle küçük bir örnek vereyim. Atıyorum siz mesela Bitcoin'inizi Türk lirasına döndürmek istiyorsunuz. Bastığınız zaman size ya hata veriyor ya da farklı bir yatırımınız varsa onun parasını çıkarıyor gibi ama net bir para çıkarmıyordu. Ve fiyatlar falan çok oynaktı. E, sitede bunları fark edebiliyorduk. Ve biz de zaten Thodex'ten çok da memnun olmadığımız için, dediğim gibi çok büyük kesinti yapıyordu. Fiyat farkı arada çok yüksekti. Ve Arda ile beraber paramızı çekmeyi düşünüyorduk. E, ki o gün de bunları fark ettiğimiz zaman gerçekten artık bunu hızlı bir şekilde yapmamız gerektiğini anlamıştık.
Bu işlemi yaptığımızda, yani Thodex'teki paramızı başka bir borsaya aktardığımızda, yani dediğim gibi bu şüphelerimiz vardı. Gerçekten site çok ilginçti. Fakat bunu da düşünmemiştik. Yani cidden sitenin kapanacağını, Thodex'in böyle bir şey yapacağını açıkçası düşünmemiştik. Fakat işlerin yolunda gitmediği anlaşılıyordu. Ve paramızı aktardıktan bir gün sonra Thodex sitesine girmeye çalıştığımızda gerçekten hiç beklemediğimiz bir sayfayla karşılaştık. Ve Thodex'in sitesine girdiğimizde ise şöyle bir şey yazıyordu. Ben size özetini anlatacağım. Uzun bir yazı vardı. Ee, geçici olarak işlemleri durdurduk ve şu anda yatırımcıyla konuşmak için yurt dışındayız gibi bir yazı vardı. Ee, gerçekten bu olaya çok şaşırmıştım. Thodex'in sitesine girememiştim. Fakat e, açıkçası bunu da çok fazla önemsemedim. Çünkü ben artık yatırımımı Thodex'ten almıştım. Fakat birkaç gün geçtikten sonra ve çıkan haberlerle bu piyasayı gördükten sonra, bu haberleri gördükten sonra işin gerçekten çok ciddi olduğunu anlamıştım. Ve benim burada aslında <laughs> Arda'ya da bir sormak istediğim bir soru var. Arda, bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Yani bizim bir gün önceden böyle bir şey yapmamız birazcık şans mı? Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Yani tabii ki de senin söylediklerin de doğru. Yaptığımız gözlemler sonucu zaten bazı şeylerin ters gittiğini anladık ama yine de biraz şansı oldu diyebiliriz. Öyleyse şimdi haberlere geçelim. Şimdi haberlere geldiğimizde ilk bakacağımız haber Thodex'in yaptığı açıklama. Atakan'ın da zaten videoda az önce anlattığı gibi Thodex'ten biz paralarımızı çektikten bir gün sonra zaten siteye giriş yapmaya çalıştığımızda işlemlerin durduğunu görebiliyorduk. Ve ondan birkaç gün sonra ise Thodex bir açıklama yaptı bu konuyla ilgili. Şurada zaten görüyorsunuz ekranda ama bunu size kısaca açıklamam, özet geçmem gerekirse buradaki yazıda Thodex bu iddiaları yalanladı. Bir sonraki haberimiz ise bizi oldukça umutlandıran bir haber. O da Thodex'in kurucusunun yakalanmasının an meselesi olduğu. Ondan sonra dört teknik ekibin şu an Arnavutluk, Karadağ, Kosova ve Kuzey Makedonya'da olduğu söyleniyor ve thodex C E O'su Faruk Fatih Özer'in Tiran'da olduğu düşünülüyor. Peki Özer yakalanırsa ne olacak? Burada yazdığına göre şirket C E O'sunun battığı mı yoksa yatırımcının parasını alarak mı kaçtığı bile hala tam olarak bilinmiyor diyor. Ama açıkçası bana göre adam paraları cebe atıp kaçtı.
Ee, benim de eklemek istediğim bir şey var. Öncelikle şuradan Thodex'in sitesine girmeye çalıştığımızda görmüş olduğunuz gibi sitenin artık ortada olmadığını görmekteyiz. Ee, ve arama motoruna Thodex yazdığımızda ise görmüş olduğunuz gibi son dakika haberi olarak evinin basıldığı var. Ve Thodex ile ilgili olarak Wikipedia'da yazan bir yazıya baktığımızda Thodex, kripto paraların alım satımına aracılık eden Türkiye'nin ilk global dolandırıcı kripto para borsasıdır diye bir yazı bulunmakta. Yani bizim de fikirlerimizi söylemek gerekirse Thodex'in e, iyi bir niyeti olduğu gözükmemekte. Baktığınız gibi ortada şu an bir site yok ve Wikipedia'da bile, Wikipedia'da bile böyle bir yazı bulunmakta. E, maalesef ki bir dolandırıcı vakası bu.
Umarım ilerleyen zamanda böyle olaylar yaşanmaz. Ve videomuzun sonuna geldik. Bu videoda sizlere Thodex hakkında konuştuk. Bizim Thodex'teki olaylarımızı, neler yaşadık bunun hakkında konuştuk. Thodex'in bir dolandırıcı mı olduğunu yoksa iyi niyetli bir olay olduğunu mu konuştuk. E, dediğimiz gibi görüşlerimizi bu konuda belli ettik. Bizim de dediğimiz gibi maalesef durum hiç iç açıcı değil. E, gerçekten dediğim gibi parasını kaybeden kişiler adına çok üzgünüm. Umarım böyle olaylar ilerleyen zamanlarda yaşanmaz. Bu videomuzun da sonuna geldik. Aşağıdan kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.